Yurtdışında yaşayan yaklaşık 3 milyon 500 bin seçmen bugün itibariyle sandık başına gitmeye başladı. Yani seçim başladı aslında. Arkadaşlarımız da bugün oy kullanma işlemlerinin yapıldığı gümrük kapıları ve dış temsilciliklerdeydi. Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu ise bazı bölgelerde sandık kurulmasına engel olan Almanya yönetimine tepki gösterdi.
Beklenen gün geldi. Seçmen sandığa akın etti.
Nereden geldiniz acaba?
Kanada.
Fransa'dan geliyorum.
İstanbul Havalimanı'nda saat 8 itibariyle oy kullanma işlemleri başladı. Bu noktaya gelen gurbetçiler zarflarını, pusulalarını alıyor ve hemen arkadaki kabinlere geçerek oylarını kullanıyorlar. 12 sandık bulunuyor İstanbul Havalimanı'nda ve oy kullanma işlemi gümrük kapılarında 14 Mayıs'a kadar devam edecek.
Sudan'dan geldik. Oyumuzu kullandık.
Avusturya'dan geliyorum. İlk defa kullanıyorum oyumu.
Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Önemli bir seçim.
Nereden geldiniz?
Kazakistan.
Yalnızca havalimanlarında değil, gümrük kapılarındaki sandıklarda 7 gün 24 saat oy kullanılabilecek. Tıpkı Edirne'deki Kapıkule sınır kapısında olduğu gibi.
Almanya'dan geliyorum. Allah vatanımıza, milletimize hayırlı etsin inşallah.
Avusturya'dan memlekete geldik. Oyumuzu kullanacağız. Heyecanlıyız.
Dış temsilciliklerde de uzun kuyruklar çarptı göze.
Fransa'da 6 başkonsolosluk bölgesinde yerel saatle 09'da başlayan oy verme işlemleri akşam 21'e kadar devam edecek.
Yavru vatan Kıbrıs'ta da Türk vatandaşları sandık başındaydı.
Lefkoşa'da, Gazimağusa'da ve Güzelyurt'ta toplam 3 ilçede toplam 26 sandıkta oy kullanabilecek vatandaşlar. 140.111 kayıtlı seçmen bulunuyor.
Vatandaşlık görevimizi yaptık ve oyumuzu kullandık. Ve Türkiye Cumhuriyetimiz için hayırlı olmasını diliyorum.
Bazı ülkelerde oy kullanma işlemleri hazırlıkların tamamlanmasıyla fuar alanlarında gerçekleşecek. Hollanda onlardan biri.
Hollanda'da tüm çalışmalar, hazırlıklar tamamlanmış durumda. Cumartesi gününden itibaren Hollanda genelinde yaklaşık 282 bin Türk seçmen de 4 farklı kentte kurulacak olan 63 oy sandığında oylarını kullanacak.
Bütün Hollanda çapında 200 bin üzerinde seçmenimiz olduğunu biliyoruz. Hepsini en demokratik haklarını kullanmaya davet ediyoruz.
Almanya ise temsilcilik bulunmayan bölgelere sandık kurulmasına izin vermedi. Karara tepki Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu'ndan geldi.
Herkes izin verdi. Avusturya dahi izin verdi. Misyonların olmadığı yerlerde izin vermeyeceğiz diye maalesef siyasi bir karar aldılar.